Yazdırmış, Hititlere başkentlik etmiş olan kadim medeniyetler beşiği Çorum, bugün tarihsel önemde ciddi bir buluşmaya ev sahipliği yapıyor.
Fikirler, yeni ürünler çıkartmanın çok kıymetli, çok önemli olacağını düşünüyorum. Biz eğer sadece birilerinin kuyruğu olur.
Sizi de dinlemiştik. Emeklerinize sağlık. Evet. Hoş geldiniz tekrar. Evet. Destekleriniz için teşekkür ediyoruz. Anlattığınız dinledik. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Biz e, eğitim teknolojileri, EdTech firmasıyız. Türkiye'deki Türkiye'deki B iki B SaaS L M S bu.
L M S
All, all in one diyoruz. L M S'in çok ötesinde bir proje. Online portallar kurulmasını sağlıyor. Ne yapıyoruz? Türkiye'deki bütün pilot eğitimlerini biz yapıyoruz. Türk Hava Yolları'nın e, pilotları önce bizim sistemden eğitim yaparlar. Daha sonra sertifikalarını alıp Türk Hava Yolları'nda işe başlarlar.
B iki B'den kastınız?
E, herhangi bir kurum birkaç saniye içerisinde online portali, online eğitim
Teknoloji tabii artık ekonomik ve sosyal fayda üretmenin de en temel unsurlarından biri, hatta en temel unsuru haline gelmiş durumda. Bugün dünyanın en büyük yedi, sekiz şirketinin yedisi teknoloji şirketi arkadaşlar. Bundan belki on on beş yıl öncesine baktığımızda bu çok e, jenerik bir karşılaştırmadır. Geleneksel sektörlerde e, faaliyet gösteren şirketler bu listelerin ön sıralarındaydı ama bugün dünyanın en değerli sekiz şirketinin yedisi teknoloji şirketi. Teknolojik gelişmelerden derinden etkilenen sektörlerin başında gelen e, otomotiv sektöründe ise belki durum biraz daha e, vahim ya da çarpıcı bir noktada. E, bugün teknolojiye yatırım yapan, hatta teknoloji şirketi olarak görebileceğimiz Tesla, otomotiv sektöründe yüzyıldan beri, yüzyıl, yüzyıldan beri faaliyet gösteren tek otomotiv devlerinin toplam e, piyasa değerinden daha fazla bir piyasa değerine sahip. Teknoloji aslında bu saydığımız sektörlerde ve hemen hemen bütün faaliyet alanlarında paradigma dönüşümlerine de neden oluyor. Yani sektörlerde, faaliyet alanlarında köklü değişikliklere neden oluyor. Oyun, oyunun kurallarını yeniden set ediyor, yeniden belirliyor teknoloji.
İşte biraz önce örneğini verdiğim otomotiv sektörü bu dönüşümün, paradigma dönüşümünün yaşandığı en bariz alanlardan bir tanesi. E, değişimin yaşanmadığı böyle bir sektörde elektrikli araç, elektrik, e, elektrifikasyon, batarya teknolojileri ve bağlantı teknolojileri ile beraber sektör köklü bir değişime maruz kaldı. Bugün e, yüz yıldır faaliyet gösteren otomotiv devlerinin belki önümüzdeki beş on yıllık süreçte ortadan kalkması gibi bir risk ortaya çıktı ve elektrikli araçlar, elektrikli araç devrimi piyasayı alt üst etti neredeyse. Benzer bir dönüşüm açıkçası uzay alanında da geliyor. Uzay e, belki gündemimizin biraz ötesinde yer alıyor. Gerçi biz ülke olarak e, önemli bir e, faaliyet alanı, gelişim alanı olarak kendimize e, benimsemiş durumdayız uzay alanını. on yıl önce uzaya gönderilen uydu sayısı ortalama belki yüz yüz elliler bandındayken bugün yılda uzaya gönderilen uydu sayısı neredeyse üç bine yaklaşmış durumda. Burada da muazzam bir artış ve gelişim söz konusu. Yine bir paradigma değişimi söz konusu. Ee, tamamen e, mevcut oyun düzeninin yıkıldığı bir e, dünyadan bahsediyoruz. Tabii bu değişimler biraz göz korkutucu nitelikte gibi gelebilir. Tehdit unsuru olarak belki algılanabilir. Ama açıkçası bizim gibi ülkeler için, Türkiye gibi teknolojik gelişimle biraz geç başlamış ülkeler için aslında önemli fırsat alanları da barındırıyor diye düşünüyoruz. Yaşanan bu paradigma dönüşümleri teknoloji yarışına dahil olma, hatta ön plana çıkma, ön sıralara yerleştirme, yerleşme imkanı sunuyor bizler için. İşte insansız hava araçlarında gerçekleştirdiğimiz başarı aslında bu paradigma dönüşümlerinin sunduğu fırsatları en iyi şekilde değerlendirmemizin bir neticesi. Bugün ins-, e, askeri insansız hava aracı üretiminde dünyada bir numara haline geldik. İşte biliyorsunuz Baykarlar, TUSAŞlar, diğer savunma sanayi şirketlerimiz bu alanda dünyanın bir numarası haline geldik. Benzer şekilde yine biraz önce bahsettiğim içten yanmalı ar-, e, araçlarda belki altmış yıldır gerçekleştiremediğimiz yerli milli otomobil markası sevdamız yine bu paradigma dönüşümlerinin oluşturduğu fırsat neticesinde bizlere TOGG gibi bir projeyi hayata geçirme imkanı verdi. Bu paradigma dönüşümlerinin oluşturduğu fırsatı en iyi şekilde değerlendirme, e, örneğidir esasında.